Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size Güzlek Mahallesi Yeni Camisi sevgili arkadaşlar. Onun tanıtımını yapacağım inşallah. Cami şu anda şöyle başlayalım. Ekranda görüldüğü üzere aşağıda yerleşim bölgesi şurası Akyazı. Rakımın bin olduğu ifade ediliyor. Bulunduğumuz noktanın veyahut da buradaki caminin sevgili arkadaşlar. Yukarı caminin müthiş bir sevgili arkadaşlar hava var. Hemen sol tarafında kabristanlık. Burası Güzlek Mahallesi olarak geçiyor. İnşallah bugün Kerem Ali tepesine çıkacağız Allah nasip ederse. Hava çok güzel. Aydınlık. Her tarafı görebiliyorsunuz. Çam ağaçları, fındık bahçelerinin içinden geldik buraya. Muhteşem bir cami görüldüğü gibi. Cami tek minare. Yukarısında alemin olduğu yerde bir hasar almış. Bakın görüyorsunuz. Burada bir sıkıntı var. Alemde bir kırılma mevcut. Hemen altındaki küllahta da bir problem var. Onu da yakından bakın görüyorsunuz, göstereyim size. Burada. Altındaki petek kısmı fena değil. Şecere hemen tek şecereli. Bir kubbeden müteşekkil mavi bir kubbesi var sevgili arkadaşlar. Hemen yan taraflarında minyatür minare tipi kubbeler de mevcut. Geniş bir bahçesi var arkadaşlar. Bu şekilde bir cami. Öğlen namazını inşallah burada eda edeceğiz. Camiyle ilgili fazla anlatılacak buradaki camiyle ilgili bir şey yok. İçini geleceğiz, göreceğiz, tanıyacağız. Son derece dediğimiz gibi yüksek bir rakımda buradaki Güzlek Mahallesi'ne hitap eden bir cami. Evet, cami hem yürürken hem bir taraftan da daha net olarak görebiliyoruz. Şurada gördüğü gibi bir abdest alma alanları var sevgili arkadaşlar. Etrafı çevrili. Güzel bir hizmet var burada sevgili arkadaşlar. Hadi buyurun içine bir bakalım.